Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Everyone, please welcome the two sides.
Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Müsabaka başladı. Galatasaray, Çaykur Rizespor'a karşı. Olawoyin hedefini bulamadı. Aradan bir pas. Samet Akaydın ön sezilerini devreye sokuyor. Pasını verdi. İçeri yollamayı deniyor. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Victor Osimhen diyorum Gökhan. Afrika'dan hep olağanüstü forvetler çıktı. Osimhen'i de o zincirin son halkası olarak görüyorum. Hızlı, güçlü ve inanılmaz atletik. Özellikle kontrataklarda ondan daha iyi bir santrafor bulmak zor.
Evet, haklısın. Ağır baskı meyvelerini verdi. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Can sıkıcı bir durum. Osimhen. Çok önemli bir müdahale. İki taraf da pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Çok güzel okudu. Top açıkta kalıyor. Sol. Gabriel Sara. Tam koşu yoluna attı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pas isabetsiz. Daha iyi paslar gördük.
Çaykur Rizespor pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Evet, ölçüp biçip oynadı.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir. İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Halil Dervişoğlu. Olawoyin sağ kanatta süratle ilerliyor. İçeri gönderdi. Top kalecide. Ve pasa müdahale geldi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Gabriel Sara. Pas isabetsiz. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Kaleci rakibi oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Karşı atak başladı. Offside'e yakalandı. Yannis Papanikolaou. Hedefini bulamadı. Müdahale hiç gecikmedi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Topla buluşan Victor Osimhen. Sorunsuz uzaklaştırdı. Halil Dervişoğlu. Kanada doğru yolluyor. Osimhen. Pas isabetsiz. Şimdi Victor Osimhen'de. Sol. Olawoyin. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Pas yerini bulamadı. Eren Elmalı takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Müthiş hareketler. Osimhen aman vermiyor. Mükemmel düşündü. Geçmeyi başardı. Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Devre arasına son 5 dakika.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Eren Elmalı defansın arkasına tam koşu yoluna attı. Yannis Papanikolaou. Halil Dervişoğlu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Keyifli bir maç, heyecan dolu bir mücadele ama henüz gidişat değişmedi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0.
Please welcome everyone, our lads. Substitution for Galatasaray, number 17, number 11, number 45, Osimhen.
Yeniden birlikteyiz. Maçın ilk yarısında gol yok.
Coming on the field, number 9, Mauro Icardi.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
Number 99, Lemina.
Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Number 21.
Sol. Jakobs. Taç. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Mithat Pala. Mithat Pala sol kanatta tam gaz ilerliyor. Halil Dervişoğlu. Olavoyin. Hemen müdahale etti. Mithat Pala. Can sıkıcı bir durum. Kurtulmayı başardı. Gol şansı. Gabriel Sara. Icardi.
Ve müdahale geliyor. İkinci yarıya geldik. Mücadelede hala gol yok. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sol, kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Mithat Pala. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Güzel yakaladı. Riskli bir pas. Büyük hayal kırıklığı. Konuşacak fazla pozisyon olmadı. İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Evet, skor da bu durumu kanıtlar nitelikte. İki takımın da kaleye isabetli şut sayısı düşük. Bu maçı canlandıracak bir şey olması iyi olurdu.
İşte geliyor. Sert bir karşılama. Sol. Şahane bir müdahale. Topu alıyor. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Güzel oynadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Icardi fırsata dönüşebilir. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Icardi. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Daha iyi paslar gördük. Aradan gönderiyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hedefini bulamadı. Pas isabetsiz. Birilerini arıyor. Hedefini bulamadı. Sane.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Samet Akaydın. Höyer.
Güzel mücadele etti. Yannis Papanikolaou. Daha iyi paslar gördük. Takım arkadaşını yolladı. Şaşırtıcı bir şekilde hala gol görmedik. Çoğu kişi maçtan önce bu maçın tek taraflı geçeceğini düşünüyordu.
Çaykur Rizespor orta şeritte mahsur kalmış vaziyette. Kafalarını kaldırsalar diğer şeritler açık aslında.
Başarabilir mi? Gol! Gol! Top ağlarda! En güzelini sona bırakmışlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Galatasaray after 87 minutes is number 99.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Galatasaray maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
İlerliyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Şansını deneyecek. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
There will be 1 minute added time.
Tam ortaya. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Galatasaray kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın.